Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni futbol oyunuyla daha beraberiz. Futbol oyunun adı Fts 15. Ben de kasıyor. Bazı şeyleri altın istiyor. Ben tabi hile yaptığım için o yüzden bunların hepsini açtım. Şimdi biz şuradan hangi takımları yapsak bir bakalım Avrupa takımlarına. Güzel Galatasaray var, Fenerbahçe, Beşiktaş var. Trabzonspor yok. Shakhtar Donetsk, Porto falan var. Benfica var. Ama Trabzonspor niye yok? Neyse onu siz boş verin o zaman. O zaman biz bir şuradan Barcelona alalım. Karşımıza da bir Real Madrid koyalım. Güzel bir El Clasico yapalım. Şöyle. Böyle birazcık bağırayım da sesim çıksın. Ben de formalar bug'a giriyor. Yani böyle Ana! Lan formaları düzeltmişler. Aynen formalar güzellikle düzelmiş. Güzel. Ya abi yanlışlıkla. Dur dur, yanlış bir şey yaptım ben beyler. Videoyu durdurup geliyorum. Evet beyler geldim. Güzel bir maç yapalım. Hemen şuradan oyun planına. Ya beyler pardon ama ben oyuncuların ismini değiştirip değiştirip duruyorum ya. Abi ya kalecinin adını Mustafa Kemal koymuşum ya. Kimdi bu kalecinin ismi? Bravo mu? Ha, bravo. Bravo sana. Ha. Tamam şimdi oldu. Neymar'a da yanlışlıkla kendi ismimi koymuşum ya. Neyse dur. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Tamam burası güzel. De Douglas'ı oynatacağım ben ya, Douglas. Dani Alves'i çıkar ya, Dani Alves kimdir Dani Alves'i? Neyse hemen biz maça başlayalım.
Evet, Barcelona. Nasıl bir logosu varsa artık sadece Barcelona Real Madrid yazıyor. Şu anda o oyun kasıyor biliyorum. Neden olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Bu Dream League'in yapımcısı bizim sürümümüze göre yapmadığı için oyun kasıyor. Yapsaydı şu anda oyun takır takır oynanacaktı. Evet, Neymar, Suarez, Messi. Üçlü Ronaldo, Benzema, Bale, Isco, Kroos, James, Marcelo, Ramos, Pepe, Carvajal. Bütün onlarını saydım neredeyse. Maç başlamak üzere. Barcelona maçı başlattı. Şimdi ilk yarı Suarez'in ayağında top. Suarez. Neymar. Messi. Messi. Neymar. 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 Kaleye gömdü. Gömdü kaleye. Muhteşem gömdü Neymar. Benzema, Ramos. Messi aldı ama. Şimdi Messi gidiyor. Uzaktan şut dışarıya. Messi. Güzel bir şut gerçekten. Baya güzel. Alba. Pepe. Neymar. Suarez. Suarez oynadı. Suarez. Suarez. Olmuyor. Şimdi Xavi. Bu akşam bize Mustafa gelecek. Douglas aldı, Douglas. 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 Douglas kaleci çıkardı. Douglas'tan güzel şut ama kaleci de. Şimdi geriye doğru oynadı Douglas. O da attı geriye. Alba. Bale kaptırdı. Alba tekrardan aldı. Yine kaptı. Bale geliyor. Alba. Neymar. Mascherano. Bravo. Masker. Pique. Sergio Busquets. Oo, hoca faul ya. Hocam bu faul değil mi ya? Adam ah diye bağırdı ya. Pique. Pique. Rakitic. Messi. Ter Stegen diyordum az daha. Ve kötü bir pas.
Busquets. Suarez. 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 Aman Allah'ım. Suarez geri oynadı. Douglas'a. Douglas kaleci çıkardı. Douglas gerçekten çok güzel bir şut çekti. İşte böyle izliyoruz. Ne kadar güzel şut çektiğini Douglas'ın. Şimdi Xavi. Xavi. Xavi açtı içe. Ve dışarıya atıyor. Busquets. Sergio Busquets. Oldu. Gitti. Gitti. Messi. 45+3. Messi üst direkte patladı. Üst direkte patlayıp dışarı çıktı. Ne zaman ilk yarı bitti ben de anlayamadım. Herhalde onu bir dakika. Ben geliyorum. Evet beyler, geldim ben. Aa, dur dur ben. Heh. Şuradan. Yok şu. Şuradan bunu arttırabiliyoruz ama oyun içindeyken arttıramıyoruz. Bu arada difficulty var. Zorluk var yani onun normalde. Havada random. Onun dışında burada başka da bir şey yok zaten. Şimdi Alba. Neymar kaptırdı. Neymar kaptırdı. Suarez oynadı. Suarez kaleci çıkardı. Neymar. Neymar 2-0. Neymar. Neymar. Güzel bir gol attı gerçekten Neymar. Ve ilk yarı bitiyor. Ronaldo maçın yıldızları Ronaldo, Messi. İlk yarıda pek aktif olamadı Messi. Ama Ronaldo bayağı iyi oynadı. Top aslında adamların ayağına bile ilk defa geçti şu anda. Messi! Ne yaptın Messi? Messi kötü bir şut. Alba. Xavi. Messi. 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 Güzel şut ama gol getirmiyor.
Yine biliyorsunuz tuşları zaten. B pas, A şut, C orta yani aşırtma. Top sizde yokken B şey nedir onun adı? Ha, B press. B'ye basılı tutarak press. A'ya basarak kay. C ile de oyuncu değiştiriyorsun. Yani C ile. Neyse, tuşları da buradan söyledik size. Zaten yürümek nasıl onu da biliyorsunuzdur yani. Marcelo. Marcelo kaybetti. Güzel ardı topu Rakitic. Rakitic açtı. Ben oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Burada bir etkisiz eleman var. Onu çıkartacağım. Neymar. Heh. Ter Stegen alalım, kaleci alalım. Daha iyi olur bence bizim için. Suarez dışarıya. Suarez. Evet. Marcelo çıkar. Coentrao. Kroos çıkar. Modric girer. Barcelona'da Neymar çıkıyor ve yerine Ter Stegen giriyor. Kaleci. Ter Stegen. Xavi. Ter Stegen'in koşu yoluna. Ama kaleci Casillas eline alıyor topu. Ter Stegen koş. Mascherano. Suarez. Suarez. Messi oynadı. Messi. Messi oynadı. Busquets. Busquets de oynayamadı. O Suarez aldı. İşte Xavi aldı. Ter Stegen'e. Ter Stegen. Ter Stegen. Ter Stegen. Dışarıya Ter Stegen. Carvajal çıktı.
Surely all wrapped up. Keeper plays it short there. Pepe.
90+4 verildi.
Pepe. Clearance. Xavi.
Ter Stegen. Ter Stegen. Ter Stegen. Ter Stegen. Hoca ya. Hoca. La hoca bir şey yok ya. Onların yaptığı faul de bu değil mi ya? Ve maç bitti. Barcelona Real Madrid'i 2-0 yeniyor. Güzel bir galibiyet. Güzel.
Bir maç daha yapasım geldi ya. Bir maç daha yapacağım. Bir maç daha yapacağım. Bir maç daha yapayım dur. Bu sefer de bir hangi takım alsam? Milli takım mı yapsak ya? Ha, milli takım mı yapsak? Ne bileyim, bilemedim. Ya da yok ya, milli takım yapmayacağım dur. Bu sefer de biz bir yok, buradan değil. Premier Lig mi? Burada da şey var ya. Şimdi Fenerbahçe'yi seçsem ben Beşiktaşlıyım, Galatasaraylıyım, niye onu seçmedin diyeceksiniz. Beşiktaş seçsem ben Galatasaraylıyım, Fenerliyim, niye onu seçmedin? Galatasaray'ı seçsem ben Fenerbahçeliyim, Beşiktaşlıyım, niye onları seçmedin diyeceksiniz. O yüzden onlardan seçmeyeceğim. Abi dur ya, hangi takım olsam? Tamam, bu sefer de bir Bayern Münih alalım. Karşımıza da kim alsak, kimi? Chelsea'yi alalım. Ya da yok, Chelsea'mizi olalım. Karşımıza Bayern Münih alalım. Aynen. Dur, Chelsea nerede? Yok, Chelsea burada. Ha, Premier Lig'de. Dur şuradan da. Ya da buradan mı alsak? Arsenal olsun. Hadi bakalım, güzel bir maç yapalım. Allah, onların forma bu olsun. Bizim forma bu olsun. Daha iyi. Diego Costa. Diego Didier Drogba. Dur dur. Ama diğer neyse dur. Lan kaleci Petr Cech niye dışarıda? Çıkar. Allah Allah. Lan Mikel'i aldık yanlışlıkla kaleye. Al kaleci ya. Cech ya. Dur atak oynayalım. Oscar falan var. Ya da dur bakayım. Neyse bizimki de şu olsun hadi. Hadi güzel bir maç yapalım.
Evet, Chelsea artık nasıl bir logosu varsa Arsenal'ın da. Neyse, buraları geçeceğim. Willian, Chill, Petr Cech, Luis, John Terry, Diego Costa, Oscar, Oscar, Oscar vurdu, kaleciden döndü. Şut dışarıya. Hazard.
Weather conditions are absolutely perfect. We could be in for a real treat today.
Gerçekten Chelsea'yi seviyorum ben ya. PES 2016 aslında bazı lisansları alamıyor. Mesela Chelsea Premier Lig'e başka bir isim koymuş. Chelsea'ye gitmiş, logosunu değiştirmiş. London FC yapmış. Bence bu kötü ama bak FTS 15'te öyle bir şey yok. Hem Premier Lig var hem de lisansların hepsini alabilen bir futbol oyunu. Gerçekten bayağı beğeniyorum. Hatta bundan bir seri de gelebilir. Oh, öldüm hoca ya. Hoca öldüm ya. Böyle form yapılır, gözünü seveyim, yapmayın etmeyin ya. Oscar topun başında. Şimdi Oscar uzaktan şansını denedi ama denedi yani. Denedi, olmadı. Bu da bizim ilk serbest vuruş denememiz oldu. Luis. Costa. Costa aldı. Costa defansın hatasını değerlendirdi Costa. Diego Costa. Köşeye bıraktı plaseyi. Çok güzel bir gol attı Diego Costa. Sol ayak bıraktı plaseyi köşeye. Sanchez. Mertesacker kaybetti. Yine mi Oscar? Yine mi Oscar ama kaleci çıkartıyor.
Let's take another look at
Gerçekten güzel bir şut ama Willian. Willian ne yaptı? Hazard. Hazard aldı. En geriye. Oscar'a. Oscar kaybetti. Markovic. Markovic kaleci. Diego Costa. Mitrovic de olabilir o. Hazard. Hazard. Açtı. Oscar geriye. Costa'ya. Costa. Vuramadı. Ne oldu orada? Costa vurdu dışarıya. Diego Costa. Lan ben bir mikrofon alayım. Ben bir mikrofon alayım. Şu maçı da yapayım da videoyu da bitiririz. Aferin be. Sol be. Sol be. Yok offside. Yo, offside olur mu? Offside ama bu. Zaten offside oğlum. Niye koşuyorsun ki? Offside zaten.
Hadi. Luis. Ramsey. Luis. Mertesacker. Mertesacker. Dışarı. Ne çabuk ilk yarı bitti ya. Luis. Açtı. Willian'a gelmiyor. John Terry. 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 Vurdu. Costa'nın önüne düştü. Costa üstüne. Cazorla uzaklaştırdı topu. Kornel attı. Cazorla gerçekten kalenin önünde yaşananlar çok pis tehlike. Ivanovic. Ivanovic dışarıya. Ve ilk yarı bitti. İlk yarıda Chelsea 1, Arsenal 0, ancak ben oyuncu değişikliği yapacağım. Dur bir dakika. Şöyle. Ondan sonra William'da onun dışında bir oyuncu değişikliği yok. Matic çıkar. Drogba girer. Lan! Ben Drogba'yı orta sahaya mı aldım? Dur bakayım. Yo abi forvet. He tamam. Ben karıştırdım demek ki. Sanchez. Alexis Sanchez. Chivas. Cazorla. Kaybetti. Fabregas'ın önüne attı ama yetişemiyor Fabregas. Hatasını affettiriyor. Drogba'nın önüne. Lan ben bunu sessize almadım mı ben bunu? Video çekiyoruz şurada kardeşim. İkidir çektirmediniz. Mertesacker. Costa çekiyor. Costa vurdu. Olmuyor. Costa tekrardan aldı. Costa açtı içeriye. Willian. Willian dışarıya. Willian. Gerçekten güzel. John Terry mi dokunacak? Evet. Costa'ya atmak istedi ama olmadı. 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 Ya ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Bu hareket neydi?
Costa. Çıkar canım, o çıkar. Kaleci vallahi geri çekip bağlıyor, diyor ki ben geri çekip alayım. Geri çek. Geri geri çek. Geri çek, öyle al. Öyle daha iyi. En azından adamların yüzünü görürüm. Ya kaleci. Tekli baraj istiyor, kaleciye bak. Kaleci Ç. Şimdi attı. Yanlış kişiye. Bellerin. Bellerin. Eyvah. Wilshere. Wilshere. Cazorla ve gol. Cazorla. Arsenal 1-0 önde. 1-1. Pardon, 1-1. Maç 1-1. Abi şu kanadı nasıl boş bırakırsınız ya? Bunu izlemeyelim bence. Moralimi bozdu. Cazorla kolay bir gol attı. 1-1 maç. Drogba. Willian. Willian. Oo! Oha! Hoca kırmızı kart ya. Hoca kırmızı kart ya. Öldüm ya, öldüm. Hem buna yaptı hem de buna ya. Lan öldüm be. Ayıptır, günahtır ya. Allah Allah. Adamlara bak. Bir oradan kayıyorlar, bir buradan. Drogba. Drogba. Drogba, Hazard. Drogba'ya. Drogba. Kaybetti. Sanchez. Kaybetti Hazard. Hazard. Drogba gidiyor. Drogba. Hoca full. Hoca. Hoca adam öldü. Bir dakika, ben şimdi bir topu alayım. Philip Ramsey ortadan bindiriyor. Aferin Oscar. Drogba'ya. Drogba. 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 Çekti. Gidiyor. Drogba. Gol. Oscar. Oscar çek. Kaymayın. Kaysanız ayağıma kayın da penaltı olsun. Ve maç 1-1 bitti. 1-1 bitiyor maç. Ve uzatmalara kaldık. Çok güzel. Uzatmalara kaldık. Drogba. Oscar. Mesut Özil. Willian. Willian. Willian dışarıya.
Dakika 95. Drogba kaybetti. Willian. Willian aldı ama. Willian. Willian oynadı. Diego Costa. Diego Costa dışarı. Diego Costa. Ospina kaleci.
Launched upfield by the keeper.
Oscar. Diego Costa. Willian'a. Offside yok. Willian aşırt. Willian aşırttı ve gol. Willian. Çok güzel bir gol attı Willian. Willian güzel gol attı. Böyle aşırtıyor ve bırakıyor topu kalenin filelerine. Güzel bir gol ve extra time, yani ekstra sürenin ilk yarısı da bitmiş bulunmakta. Bu. Neyse. Kapıyı kapa. Allah Allah. Kapa şu kapıyı. Ya kapa diyorum. Ben kapattım bile. <laughs>
15 minutes left to avoid penalty shootout.
Sanchez. Çiples, çiples, çiples. Vol, vol. Oğlum adamlar ne oyuncu değişikliği yaptı ya. 26 dakika oldu video.
Good stuff. He reads the game so well.
Neyse dur.
Costa.
Luis, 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 Luis. Luis çekiyor. Luis gidiyor. Luis kaleci. Fabregas direkt. Mertesacker aldı. Uzaklaştırıyor Mertesacker. Fabregas. Top Fabregas'ı geçti. Cornel. Değil. Cornel mi? Yok değil. Değil canım, ne Cornel? 120'de bitiyor maç. Mertesacker. Didier Drogba. Didier Drogba alırsa tehlike. Aldı da. Didier Drogba kaleciden döndü. Ve gol. Diego Costa. Güzel gol. Diego Costa'dan 3-1. Ve maç bitiyor. Chelsea yeniyor. Yine yeniyor. Güzel bir maç yaptık gerçekten. Ve ben beğendim de oyunu. Neyse Game Maker işe yarıyor zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bye bye.